Hükümet veya belediyeler insanlara özel alanlar açıyor ki imar rantı bunların başında gelir. İmar rantından oluşan kazanç paylaşılır. Kim tarafından? Bir kısmı belki inşaatı yapana gider ama bir kısmı da yolsuzluk, rüşvet parası olarak dağıtılır. Ve bunun inanın A partisi, B partisi yok. İmar değişikliğiyle ilgili kararlar belediye meclislerinde oy birliğiyle çıkar bazen. İktidar muhalefet kafa kafaya verirler çünkü büyük bir rant var. O rantı paylaşalım. Ben bunları düzeltmek için çok uğraştım İlker Bey ya. Kaç tane kanun hazırladık? Siyasi etik kanunu, yolsuzlukla mücadele kanunu, imar rantları kanunu.
Ne oldu? Duvara mı tosladınız peki?
Ne oldu? Duvara değil, Sayın Erdoğan'a tosladı. Ben bunları yapmaya çalıştığımda ne dedi? Kalabalık bir toplantıda bu dediklerini yaparsam partiye il başkanı, ilçe başkanı bulamam dedi. Hatırlarsınız o ifadesi.
Evet.
Mevcut ihale kanununda aslında yarışma falan olmuyor. En büyük projeler adrese teslim veriliyor. Deprem konutları ya. İnanın içim yanıyor. Bakın bizzat depreme uğramış Adıyaman'da depremden hemen sonra o mimarlar, mühendislerin anlattıkları tablo. Dediler ki Adıyaman'da deprem oldu ve ilk deprem konutu verildi. Kaça verildi? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın açıkladığı maliyetin tam 3 misline.
Oo.
Bakıyoruz tüm Türkiye'de deprem konutları 1'e 2, 1'e 3. Şimdi Sayın Erdoğan ne dedi? Depremin olduğu tarihlerde ben bir yılda dedi 650 bin konut yapacağım dedi. Bu sözü verdi. 650 bin konut sözüyle seçime girdi. Peki aradan geçti neredeyse 2 yıl. 2 yılda biten konut sayısı şu an itibariyle 150 bin. Biz olsak o parayla 450 bin konutu yapardık. Çünkü maliyet 1'e 3 İlker Bey ya. Siz niye yarışma yapmıyorsunuz Allah aşkına? Gidin deyin ki burada 10 bin tane konutumuz var. Ey Türkiye, kim bu 10 bin konutu en ucuza yapacağım diyorsa ben bu işi ona yaptıracağım. Böyle bir şey yapmıyorlar.
Niye?
Çünkü devlet harcamalarından alınan rant var ya, paylaşım var ya, o kadar kötü bir hastalık ki. O hastalık bulaştığı zaman o insanın o hastalıktan kurtulması falan mümkün olmuyor yani. Allah korusun. Bir kere yapsınlar, inanın 2, 3, 5 artık sıradanlaşıyor. Normalleşiyor yani. Siz getirin Avrupa Birliği'nin ihale yasasını Türkiye'de uygulayın. Asıl tasarruf ne zaman nasıl sağlıyor bir görün ya. Niye yapmıyorlar bunu? 2 yıla yaklaştı Sayın Şimşek, Sayın Cevdet Yılmaz. Niye yapamıyor? Çünkü Cumhurbaşkanlığının izni gerekiyor. Böyle bir şey izin verir mi? Benim bildiğim Erdoğan'dan böyle bir izin almak çok zor. Şuna bakın ya, yolsuzluk algı endeksi. Dipteyiz ya, dipte. Siz deprem konutlarını böyle 1'e 3 mal ederseniz bu ülkede enflasyon düşer mi? Yolsuzlukla mücadele edin. Nasıl düzeliyor ekonomi bir görün o zaman ya. İşte yolsuzlukta dipteyiz. Elin adamı nerede, biz neredeyiz? Ama şuralara bakın. Bunların çoğu Avrupa Birliği üyesi ha. Ya G7 ya Avrupa Birliği. Hukukun, adaletin iyi işlediği, şeffaflığın iyi yürüdüğü ülkeler. Ama bir de bizim içinde bulduğumuz duruma bakın. Yolsuzlukta dipte olan bir ülkenin ekonomide zirvede olması diye bir şey yok. Bir sonraki de vatandaşlarımızın hissiyatı, yaşam memnuniyeti. Bu OECD'nin araştırması. Bizim de tam üyesi olduğumuz bir kuruluştur OECD. Orada da dipteyiz. Yolsuzlukta da dipteyiz. Yaşam memnuniyeti dipteyiz. Böyle bir ülkenin ekonomide zirvede olması, ekonomide şampiyon liginde olması öyle bir şey yok dünyada. Zaten bu ülkenin sorunlarının mevcut yönetim kafasıyla çözebileceğine inansaydım, inanın %5 ihtimal görseydim ben şu andaki hükümet içerisinde mücadele ederdim. İşleri düzeltmek için orada gayret ederdim. Ama baktım artık imkansız. Çünkü yolsuzlukla mücadele etmeyince, şeffaflık olmayınca ekonomi olmaz. Bu konularda da işi düzeltme niyeti yok. En ufak bir adım yok.